2, 1, kayıt.
Çop çop. <clears throat> Senkronla yüksek ses olsun diye.
Senkrona bak, çop çop ne lan? <laughs> Beyler girişi hep bir ağızdan yapıyorsunuz.
4K izliyoruz.
Ben bugün hastayım, bağıramayacağım. Özür diliyorum herkesten.
Geçmiş olsun.
Berkcan Güven bu ne amık son videodaki gibi düşün. Mental breakdownlarım var. Breakdown yapalım o zaman. Güzel bir video.
Yapalım o zaman.
Güzel bir video çıkartalım izleyenlere.
Ne oluyor oğlum?
Ananın amına.
Ya abartıyor bir de bak.
Burnum kanıyor.
Sivilcem patladı o yüzden.
Sivilce değil, Hamzat'a döndüm ya. Hamzat'ın ağzı da böyle ya. Bırakmadılar ki breakdance yapayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mertcan Bahar.
Bir de bir mesaj vermiş oluruz. Birimizin değil.
Hepimizden öleceksin.
İsterseniz deneyeyim ama bağırdığım gibi öksürük krizine giriyorum hastalığımdan dolayı. Bak şimdi. Herkese merhaba.
Ya bana dönme ya.
Gördüğünüz gibi öksürüğümden kan geliyor. Durum hiç iyi değil. Çok kötü mü? Çok kötü. Eğer ilaç parama destek olmak istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hadi yapalım şu girişi artık ya. Hadi.
Haydi bakalım.
Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar. Bugün kendi masa oyunumuzu oynuyoruz lan.
Bir daha bir daha bir daha lütfen bir kere daha.
Şimdi anladınız mı ben olmanın nasıl bir şey oldu?
Ben anlamadım. Bir tane daha yapsak olur.
Bir daha bir daha bir daha. Vaksi bir daha ver kaydı.
Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar. Bugün kendi masa oyunumuzu oynuyoruz lan.
Haydi bakalım.
Daha öncesinde bu oyunu
Kanka Meto'nun memoji gözüküyor diyorsun da ben bu adamın kiloduna kadar her şeyini gördüm ki. Ya o bizim için çok önemli bir olay değil. Haberin olsun.
Oynamıştık zaten. Siz bunu meme oyunu olarak biliyorsunuz. Fakat bu sefer işler biraz farklı. Ekip arkadaşlarımdan rica ettim. Serdar'dan özellikle. Sorumluluk ona aitti. Yani bu videodaki tüm rezilliklerin sebebi odur.
Hayır hayır oğlum, tek ben değil. Caner'le ikimiziz.
Caner'le ikisi de. Yine meme üzerine olacak ama biliyorsunuz ki senelerdir bu kanalda kendi aramızda dönen komik muhabbetler oluyor.
Hadi bakalım.
Muhabbeti de seven adamları.
Beyler yer değiştirmek isteyen var mı ya? Bu ne kanka ya? Ben sabah akşam tükürük mü yiyeceğim sol tarafıma kanka ya?
Hal ve durum kartlarını eski oyundan kullanacağız. Mimleri ama kendimiz yaptık. Bak mesela ne var mı? Aa annen ne yapıyorsun orada?
İçinden ne çıkacak hadi bakalım.
Bence annen çıkacak.
İlk tepkin ne olur?
Aa anne ne yapıyorsun orada?
Buradaki açıdan da siz göreceksiniz hangi kartı vurduğumuzu. Manyak bir teknoloji kurduk buraya. Bu şekilde 130'dan fazla tepkimiz var ekip olarak ve bunlarla cevap vereceğiz. Gelen hal, hareket, sorulara karşı en iyi kartı atan kazanacak. Kendi aramızda
Ne oldu lan?
Ne oldu?
104K ne amına koyayım ya?
Biri mi sövdü?
Yo, bende 21 bin chat.
Bende de 21.
Manyak mısın oğlum?
F5 at. F5 at.
Bir F5 at bakalım sen.
Oğlum 150 bin diyor bende.
Koy amına koyayım. Kemik kemik burası beyler.
Amına koyayım.
Label yayınına geçtik işte.
Label yayınını Mertcan Bahar izleyerek geçtik.
Clap abi.
Harbiden. Bu kadar basit abi.
Belirleyebildiğimizi belirleyeceğiz. Belirleyemediğimizi de yorumlara bırakacağız. Anladınız mı yoksa?
<laughs> Yayına Ronaldo geldi benim.
Gene geldi o Barzani sorusu.
Barzani ne alaka ya?
Alaka abicim,
Neler neler var. Ben de çok merak ediyorum. Bakamadım. O yüzden çok daha heyecanlıyım. Hemen başlamak istiyorum. Siz de bu tarz videonun devamını istiyorsanız like atmayı, yorumlarda belirtmeyi,
Ananı
video
Arkadaşlar chatte izlenme vesaire falan şeyini yapmayın. O ilgi aldığı zaman daha çok yapıyor. Eğer devam edecekseniz abone modunu alacağım. Sarılın ya, boş verin. Takmayın amına koyayım. Tamam al abi ya, hiç şey yapmaya gerek yok. Modları alın abi. Al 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 al. Al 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 al. Al al al.
Yaptık geçtik abi değil mi?
Al al aynen öyle. Al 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 al. Al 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 al.
Beğenmediyseniz de dislike atıp yorumlarda küfretmeyi unutmayın. Unutmayın, unutmayın.
Abi sen iyi misin gerçekten?
Değilim dersem inanacak mısın?
Tamam bırak. Beşer tane kartla başlıyoruz o zaman. En iyi kartları vuran kazanır. Olayımız bu arkadaşlar. Anladınız artık. Aa!
Abi ben de açacaktım.
Abi konuşamıyorum. Tek yeteneğimi aldılar elimden ya.
Yarram ben mi aldım? Bana kafam acıdı bak, boynum acıdı.
Ben başlamak istiyorum çünkü engel oluyorsunuz.
Hadi dağıt o zaman ya.
Mesela vermedi ki dağıtayım.
Dağıttım.
Sen dağıttın.
Allah helal olsun sana.
Herkesin 5 kartı var mı şu an?
Evet.
İlk başta buradan başla. Serdar aç bir kart abi.
Hoşlandığın kişi ciddi ilişki istemiyorum demişti.
Tamam ben buldum.
Ay!
Ben de buldum.
En iyi meme geliyor, izle.
Ben diyorum ki sorry man vırç.
Çok özür dilerim. Sorry man. Vırt.
Ne? Tamam olabilir.
Bak direkt tek.
Ne o?
Yıkıldım.
Oo.
Ben atayım mı abi?
Sen ne lan?
Babaya.
Benim sıram aldı ama.
Tamam. Abi ya. Sen at dedin bana.
Bende sıra ama bunu sesle duymanızı istiyorum yani.
Bak başladı yine. Manipüle
etmek yok.
Beyler inanmayın.
Bana biriniz okuyun şunu mesela.
Hoşlandığın kişi ciddi ilişki istemiyorum demişti.
Kanka bak yedirmeye çalışıyor.
Öyle bir şey yok.
Baya rezildi bu arada.
Bağırıyorum ama.
Ben de o zaman da direkt kolay gelsin diye buzar giderim.
Bu lacivert kaç para?
4250.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Kolay gelsin diye bu zamanıymış. Oğlum biz komik adamlarız lan.
Ben atıyorum abi.
At bakayım.
Alper'den de kaçış.
Alper de kaçış geldi amına.
Herkes bir oy kullansın seri.
Baba Yaka veriyorum.
Ben de Baba Yak diyorum.
Ben de Baba Yak diyorum.
Alper Rende kaç istiyorum yani.
Bekle. Bir saniye orospu sen kim sordu ki?
Ben de Alper Rende kaç istiyorum. Kendimi seçmeyeyim kanka.
Oğlum Baba Yak'ı seçsene.
Tamam Baba Yak'ı seç.
Ya
Oğlum kendisi nasıl?
Bu roundun kazananı Baba Yak oluyor. Alkış istiyoruz. Kullandığımız kartları bir köşeye koyup devam ediyoruz. Furkan seç abi. Ay bir saniye kanka.
Ne
Ne oluyor amına koyayım?
Anne midem bulanıyor dedikten sonra çok telefon oynamaktandır cevabını almışsındır.
Biraz daha sesli konuş. Suratını ağzını. Ben de direkt var kazandım. Bu roundu kazandım.
Tamam Furkan'dan başlıyoruz.
İple bak baştan işlemeye başlıyor oğlum zaten ya.
Benden
Hayır direkt kartım var. Sedo'dan başlıyoruz.
Benden başlıyoruz.
Evet soldan dönüyoruz.
Oo.
Sigaralar soldan sağa.
Uygun bir şey bulamadım ama tepkim bu olurdu annem. Anne ya.
Ne bu?
Bak bu değil.
Abi bu ne? Ben anlayamadım ya.
Bağırıyoruz işte.
Annesine bağıranın anasını sikerim.
Amına koyarım.
Ağlar
Abi shitpost yapmak
Sıçtı,
Kanka yok elimde başka bir şey yok ama ne yapayım?
Tamam.
Herkes kart ediyor.
Allah'tan bu eli kazandım. Bayılıyorsunuz boş konuşmaya.
Bayılıyorsunuz boş konuşmaya.
Tamam ben bunu atıyorum. Yapacak bir şey yok. En uyumlu bu.
Mercimek çorbası kokuyor.
Başka hiçbir şeyim yok.
Bu ne? Ben böyle bir şey mi demişim?
Öksürüyorsun.
Ben mi demişim aga onu?
Bu meme oldu ya. Olay ettiniz böyle bunu.
Burada gördüğün her şey Instagram Reels'ta 100.000 like alan her şey. Anlıyor musun sen beni?
Sen internetten kopya çekerek aldın bunu.
Aynen tamamen takipçilerin yaptığı yorumlara göre.
Ben de anama gidiyorum diyorum ki o olay yaşanırken sen orada mıydın?
Güzel. Güzel.
Ya kazandırmaz. Kazanan zaten belli.
Ya siktir git oğlum bak.
Kanka boş konuşma.
Oy vereceğiz. Bir dakika.
Oyuna gelmeyin.
Oyuna gelme anne.
Tamam atıyorum.
At bakayım.
Sahabe dönemi.
Öyle attım.
Boş kart abi.
Arkadaşlar elinizi vicdanınıza koyun ya.
Ve benim kartımı seç.
Bayılıyorsunuz diyorum ben.
Bir.
Ya ananın amı sende var ya. Ne yalama lan ona.
Ben o olay
Oğlum ne alaka?
Bir saniye abi. Yalama yulama yok oğlum.
Ben kendime oy veriyorum.
Ben de ona veriyorum. Ne oldu yarra?
Utanacağını bilsem yüzüne tükürdüm ama.
Ondan da anlamazsınız ki.
Yorumlara bırakıyorum.
Nereye gitti lan benim izleyicilerim?
Aa.
100 bindim ben.
Hayır ya içinden geleni söyle.
Tamam,
Tam Bekir'imiz var. Bekir
Bak sabitledi yine benim izleyicim. İyi bakın şimdi. 19.800'e sabitledi şu an.
hangisi?
Seçti abi.
Soldaki aynı Furkan abi tuttu.
Bittik.
Ya tamam benimki.
Tamam.
Bak
Tufan kazandı.
Arkadaşlar işte Ekip TV'ye adalet vermek bir maymunun eline dolu silah vermeye benzer diyerek devam ediyoruz.
Evet abi.
Hadi bakalım genç.
Sen seçeceksin, sen sıra sende.
Sinirli. Saatlerce hatırlamaya çalıştığın şey tuvalette aklına gelmiştir.
Ya o yok ki bende ya.
Bende de yok ya.
Yok ki diye bir şey yok, en yakın. Yok diye diye yok olacağınız. O ne?
Ama sen şarkı söylemiyorsun.
Mesela ben buna patladım. Ben buna oy vereceğim. Uyuması önemli değil.
O zaman posta döndürelim amına koyayım.
İşte bunu diyorum. İşte onu diyorum. Sen haksız kazandın.
Post yapmadım.
Haksız kazandın.
Siktir lan.
Bunu sadece
Ya bu ne kanka, Fatih Terim kendini izliyor gibi amına koyayım.
Bunu da sadece oldlar hatırlar. Gerçek oldlar.
Ne o?
Çek, Çek.
Allah çektirmesin.
Bak yanlış ya, bunu Caner mi yazdı? Aptal mimi yarım yazmış ya.
Neydi? Orijinal ne?
Çek kardeş çek, Allah çektirmesin.
Ha bu tondan da mı yazsın?
Tabii tonlamadım ama şimdi tuvalette ne yaptığına göre değişir mesela.
Kurban olurum senin ananı avradına.
Ne alaka?
Başka yok.
Boş kart atıyorum. Çok mantık yok.
Ben ekip arkadaşımı uçurumdan attım.
Boş abi.
Gerçekten duygulanıyorum.
Göremiyoruz ki ya.
Hani hepsi bir yaşanmışlık ve...
Evet, kartlar keşke ters çevirseydi harbi.
Evet, gerçekten uçurumdan yuvarladım beni amına koyayım. Ne yapıyor?
Oğlum düşecek. Lan iyi misin?
Kanka bir şey var mı?
Boş kart atıyorum.
Badem suyu aldınız, tuz almadınız.
Ya oğlum ya.
Oğlum,
Sıçtı.
Ama kart yok.
Video biraz şey gibi olmuş. Kendi kendilerine eğleniyorlar. Bizim bir şey beyler. Takılıyoruz biz de. İzliyoruz böyle.
Sıçtı.
Uygun kart gelmedi.
Rica ederim kardeşim.
Bak görmüyoruz ki amına.
Abi ben hiçbirini seçmiyorum ya.
Burada mı
Bence bu diyorum ben. Bilmiyorum kime ben mi attım bunu?
Aynen kanka.
Yorumlara bırakalım.
Bunu yorum.
Bunu yorumlarda arkadaşlar en yakın olanı eminim yazarsınız. Çok da sikiniz de ama yazarsanız seviniriz yani. En yakını seçin. Çek bir tane.
Sevmediğin akrabalarına misafirliğe gidiyorsundur.
Agalarla max sohbet.
Mesela Atatürk'ü düşün. Çanakkale'ye silahsız bir şekilde gitti. Adam ellerinde mızrakla koştu.
Kim mızrakla konuşuyor? Atatürk'ün öyle bir olayı mı? Agalarla Max sohbet. Evet.
Agalarla ne yaparsın? Max sohbetin bu olur.
Süperdin Serdar Muhammed.
Abi keçi yok.
Ne alaka?
Deliliğe vuruyorum yani, anladın mı?
Gitmemek için.
Tabii tabii.
Fazla anlam yükledin dayı sen.
Hani misafirliğe gidiyoruz ya ve sevmediğim akraba. Akraba genelde ne olur? Yaşlı. Çok geçmiş olsun teyzem.
Ama ya mantıklı ya.
Hikaye yapıyor ama da
Mal lan
Soruyor ama mantıklı.
Ya hadi ya.
Tamam devam.
Yayla kaşarını attım.
Oğlum buna kim niye yayla kaşarı yazdı şimdi bana ya?
Ama yayla kaşarı diyorsun bana.
Yayla kaşarı diyorsun.
Yayla kaşarı.
Trabzon videosunda bana yayla kaşarı diyorsun tam o.
Tamam da niye seni koysaymış o zaman?
Ama sen söylüyorsun. Tam bu pozisyonda.
Ama sen söylemiyorsun.
Bence alakalı üzgün bir surat yapardım böyle.
Ben Tufan'a oyumu veriyorum.
Ben de Tufan'a veriyorum.
Ben de Tufan'a verdim.
Tamam, bu eli Tufan kazandı. Herkesin son kartı kaldı. O yüzden tamamen şansa.
Bir aylık param bir günde bitmiştir.
Ben tek
Hazır mısınız?
At at sırayla.
Param biterse ne yersin?
Ne yersin?
Başını yersin.
Kardeş başı yiyor mu kartı geldi şu şekilde arkadaşlar.
Bir aylık parayı bir günde harcayacak rahatlık düşün.
Görüyorsun.
$1 million.
Ceyhun Demir. Yedek kaleci.
Senin harbi ananı sikim be kanka.
Yani bir aylık param bir günde bitti ya.
Direkt parayla alakalı.
Ben burada oturuyorum.
Ya ne alaka? Açıklama yapma ya.
Kartı değiştirmeselermiş ya.
He?
Kart olayı ki mesela kendilerine yapmışlar ya.
<laughs> Sarmadı mı diye.
Eski Kanka eski şeyde
Benim kartı sikeyim, bu ne kanka?
Anama küfür etme.
Fenerbahçeli miydi?
Bir daha benim anama küfür etme.
Sen bir aylık paranı bir günde yersen ben sana böyle bir tepki veririm.
Kanka ne yaptı?
Kanka nasıl olacak?
Ama şu. O.
Bence iyi.
Mantıklı dayı.
Sakso mu çekeceğim?
Yok ya sak şey.
Efendim? Tamamdır hocam, ben bekliyorum. Saksomu çekeceğim.
İyiymiş lan, para bitti ya, sakso mu çekeceğim?
Ben Amo'ya oyumu veriyorum.
Ya oğlum ben yine gittim. Başta verdiğim şey oluyor.
Ama beyler herkes önüne kart alsın ki kaç tane kazandığını bilsin.
Lan oğlum onu dedik ya.
Bunu kazandı ya şimdi. Önünde toplasın. En fazla kimin kazandı?
Evet abi toplasın toplasın.
Ya sikerim sanki ne?
Mal mı ya bunlar? Ne ya?
<laughs> Yani.
Yok kanka.
Ben duymadım onu.
Lan nasıl duymadın diyor. Reddettin amına.
Şöyle beşer tane daha atacağım hemen hızlıca. Bu sefer farklı bir şey yapacağız. Buradan başlayacak. Çünkü demin Sedo punchline'ı oraya kalıyor dedi. Yani tüm vuruculuk sona kaldığı için onu seçtiğimizi düşünüyor.
Ya ağlama kardeşim.
Ya başını yiyeceğim boşa gitti ya.
oyna.
Ne anlatıyorsun sen?
Ne yapalım, başlayalım mı?
Hazırsak başlayalım.
Bir bardak içip kalkarım dediğiniz mekanda kapıyı bulmaya çalışıyorsun.
Oo geldi. Benim kartlar çok iyi değil bu el ama ben bir senaryo yazacağım.
Şey gibi değil mi?
Ney?
Bizim Make It Meme tarzı.
Aa aynısı ya.
Harbi amına koyayım.
Kopyalamış yani.
Vallahi aynı lan harbi. <laughs> Hiç kimse birbirine gülmüyor ya amına koyayım.
Chatten çaldım şakayı.
Harbi mi? Hiç kimse.
Kadehten bahsediyoruz değil mi burada? Bardaktan yani. Alkol içiyor. Tamam.
Aynen.
Tamam.
Gram alakası olmayan bir Gram alakası yok.
Lan kapıyı bulamıyor kapıyı.
Abi nasıl alakası yok? Kapıyı bulamıyor işte.
Ben size nokta atışı bir şey göndereyim mi?
Evet.
Aç kapıyı gardiyan.
Ne alaka amına koyayım?
Tam kapıdaki bodyguard'ı diyor olabilir bunu.
Aç kapıyı gardiyan.
Hani Şöyle düşün, kafa o kadar iyi ki adamı
bulamıyorum ama.
Bu arada bence devam etmeyelim ya videoya. Ben harbi yakalayamam, makarayı yakalayamam.
Bunlarda ne demişler kanka?
Yorumlarda bir şey dememişler ya.
Olmuştur dayı.
Ya harbi ben şeyi yakalayamıyorum. Oradaki olayları yakalayamıyorum ben.
Evet, bir hakim olmamız lazım yani.
Evet. Yo normal videolar yani yorumlar normal. Bence bir şeyden mi yakalayamıyoruz acaba? Hani mimlere tam Mertcan'ı izliyoruz, o kadar çok hakim mi değiliz acaba?
Mimlere hakim.
Bence ondan ya. Ya bu şey gibi bizim Make It Meme yayını açsa birisi amına koyayım. Biz yaptığımız mimleri anlamaz yani aynen.
Anlamaz abi.
Bu ne amına koyayım der. Öyle bir şey olmuş bence. <laughs> Bu bizim olayımız harbiden ya. Bu bizim olayımız abi. Tamam neyse hadi oyun oynayalım ya.
Ne gireceksin Guzguz?
Ha Luther vardı. O zaman şöyle yapalım. Ben Luther'in videosu